مولاي صل وسلم دائما دائما دائما. دائما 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 دائما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل
دائما أبدا
على حبيبك
خير خلق الله
كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا،
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم.
مولاي صل.
Esselamu Aleyküm çocuklar. Ehlen ve sehlen. Hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Eminim dünden daha çok meraklısınız. Çünkü bugün Peygamber Efendimizin doğduğu günden bahsedeceğiz. O yüzden beni dünden daha çok dikkatle dinlemenizi istiyorum. Tamam mı? Bakıyorum. Hepinizin gözleri meraklı meraklı bakıyor. Aferin size. Uzatmadan başlayalım o zaman. Besmele, hamdele ve salvele ile başlıyoruz. Dün dersimizde size cahiliye döneminden bahsetmiştik. Peygamber Efendimiz cahiliye döneminin içinde dünyaya geliyor. Peki nasıldı bu cahiliye dönemi? İnsanlar o zaman nasıl yaşıyorlardı? Unutmayan putlara tapıyorlardı. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Haksızlık yapıyorlardı. Güçlüler zayıfları eziyordu. İnsanların bazıları kendini böyle güçlü bilmiş ilan edip diğerlerine böyle kötü davranıyordu. Hep bir kötülük hüküm sürüyordu, değil mi? İşte böyle dünyanın çok kötü olduğu bir zamanda yıl 571 yılında Nisan ayının son günlerinde Mekke'nin reisi olan Abdülmuttalip bir torun bekliyor. Peki sizce Abdülmuttalip kimi bekliyor? Tabii ki Peygamber Efendimiz'i. Çünkü Peygamber Efendimiz'in dedesinin ismi Abdülmuttalip. Bunu unutmayalım. Abdülmuttalip torununu bekliyor. Kulağa gelecek doğum haberinde. O kadar heyecanlı ki. Oğlu Abdullah'ı yakın bir zamanda kaybetti Abdülmuttalip. Şimdi ise onun çocuğu dünyaya gelecek. İşte bunu düşününce kalbi o kadar çok acıyor ki oğlunu hatırlıyor. Ah Abdullah, kıymetli oğulcuğum. Demek torunum sensiz yürüyecek dünya yolunda, öyle mi? Diyerek sızlayan kalbini dindirmeye çalışıyor. O kadar üzülüyor ki. Demek ki Peygamber Efendimizin babasının ismi Abdullah ve maalesef Peygamber Efendimiz doğmadan önce babası vefat ediyor. Allah'ın yanına gidiyor.
Onunla kavuşuyor. O yüzden Peygamber Efendimiz doğarken yetim doğuyor çocuklar. Bunu unutmayalım. Babasız insana, yani babası ölmüş, Allah'la kavuşmuş insana yetim denilir. Yani çocuklara yetim denilir. Peygamber Efendimiz de maalesef yetim olarak dünyaya geliyor. Babasını hiç göremeyecek. Ama başında Mekke'nin reisi olan çok güçlü bir dedesi var. İsmi de Abdülmuttalip. Kendi neslinden olacak evladının babasını hiç göremeyeceğini düşünürken Abdülmuttalip bir taraftan da kısa bir süre önce Mekke halkının başına gelen olayı düşünüyor. Ne geliyor biliyor musunuz Mekke halkının başına? Ebrehe diye bir düşman. Bu düşman Kabe'yi yıkmak istiyor. Kabe neydi çocuklar? Bizim hac için anneannelerimizin, dedelerimizin ya da babamızın, annemizin, yakınlarımızın böyle çok uzak yerlere gidip oradan bize hurma, zemzem, oyuncak getirirler ya. İşte orada kutsal bir mabet var. Yani Allah'ın evi var. Biz oraya Kabe diyoruz. O Kabe o kadar kutsal ki insanlar onun etrafında ibadet yapıyorlar. Hem de tüm dünyadan insanlar gelip yapıyor. Karma karışık, siyahı yani zencisi, beyazı, Almanı, ondan sonra işte aklınıza gelen her çeşit insan orada var. Hepsi sırf Allah'a ibadet etmek için geliyor. Ama Ebrehe bunu istemiyor. Kabe'yi yıkmak istiyor. Allah'ın evini. Mekke'nin reisi kim? Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip. O buna izin verir mi sizce? Tabii ki izin vermez. Ne yapıp etmeli Kabe'yi ortadan kaldırmalı diye düşünen Ebrehe adeta delirmişçesine Mekke üzerine ordusuyla geliyor, biliyor musunuz? Hem de orduları koca koca fillere binmişler. Kulakları var büyük büyük fillerin, bacakları güm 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 diye yürüyor. O fillerle bir ordu yapmış kendine ve Kabe'yi yıkıp yok etmek istiyor. İşte bir olaya biz fil olayı diyoruz. Abdülmuttalip fil olayında Ebrehe'nin kendi develerini nasıl rehin aldığını düşündü. Çünkü Ebrehe Mekke'ye saldırınca Abdülmuttalip Mekke'nin reisi olarak şehir halkını savaşa çağırmadı. Yani biz de Ebrehe o düşmana karşı hadi gidelim savaşalım demedi. Ama bunu korktuğu için de yapmadı tabii ki. Çünkü Abdülmuttalip biliyordu ki bu belde kutsal. Yani Kabe Allah'ın evi. Onu Allah zaten koruyacak diye güveniyor.
Ebrehe'nin askerlerinin Abdülmuttalip'in develerini rehin alması üzerine Ebrehe ile görüşmeye gittiğinde aralarında geçen şu konuşma aklına geliyor. Ben develerin sahibiyim diyor Abdülmuttalip. Onları korumakla yükümlüyüm. Kabe'yi yıkmana müdahale etmiyorum. Çünkü onun sahibi de Allah. Onu korumakla yükümlü olan da O. Allah'a o kadar güveniyor ki Abdülmuttalip hiç endişeye düşmüyor çocuklar. Kabe'yi Allah korur diyor. Halbuki Yemen valisi Ebrehe, Abdülmuttalip'in Mekke'nin reisi olarak Kabe hususunda kendisine karşı koyacağını, hatta yalvaracağını zannediyor. Abdülmuttalip her şeyden çok Allah'a güveniyor ve Kabe'nin de gerçek sahibinin Allah olduğunun farkında. Ve Allah Kabe'yi koruyor. Yemen valisi Ebrehe, Kabe'yi yıkmak için geldiği Mekke'de büyük bir felaketle karşılaşıyor. Mekke, Ebrehe'nin sonu oluyor. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Fil suresinde bunu anlatıyor. Diyor ki Kabe'yi yıkmaya gelen fil ordusuna Kabe'nin ne yaptığını görmedin mi? Onları bozguna uğratmadı mı? Onların üzerine kızgın taşlar atan kuş sürüsü gönderdi. Sonunda onları darmadağın olmuş ekin tarlasına çevirdi. Ebrehe Kabe'nin üzerine fillerle birlikte yürüyünce Allah Teala bir mucize olarak böyle gökten kuşlar yolladı, biliyor musunuz? O kuşların ismi Ebabil. Ebabil kuşlarının ayaklarında böyle kızgın çamurdan yapmış taşlar vardı. Ama öyle taşlar ki bunlar o ordunun askerlerinin başına geldiği an başlarını delip geçiyordu. Öyle böyle mermi gibi bir taştı. Bu Allah'ın mucizesiydi. Bu şekilde Ebrehe'nin ordusu tamamen bir ekin tarlasına çevrildi. Yani yok olup gitti. Abdülmuttalip bu olayları düşününce içini büyük bir hüzün sardı. Tekrar oğlu Abdullah'ı düşündü. Hüznü arttıkça artıyordu. Abdullah'ı Amine ile evlendirip ona bir yuva kurduktan kısa bir süre sonra kaybetmişti çünkü. Kulağı hala gelecek olan doğum haberindeydi. Ah, o dünyalar güzeli torunu bir doğsaydı. Acaba ilk kim ona bu müjdeyi verecekti? Abdullah'ın emanetinin haberini beklemek ayrıca kendisine heyecan veriyordu. Tam o sırada uzaktan biri koşarak geldi ve Abdülmuttalip'e yaklaştı. "Müjde ey Abdülmuttalip, bir torunun oldu," dedi. Abdülmuttalip ihtiyar kalbinin hızla çarptığını hissetti. İçi kıpır kıpır olmuştu. Gözlerinden sevinç gözyaşları süzüldü.
Mekke'nin reisi olan Abdülmuttalib'in de farkında olmadığı ve dünyayı değiştirecek olan kutlu doğum gerçekleşmişti. Yani Peygamber Efendimiz dünyaya gelmişti. Öyle mutluydu ki hızlı adımlarla evine gitti. Eve vardığında mini mini bir bebeğin ağlama sesleri her yanı sarmıştı. Nurdan bir bebekti sanki. Abdülmuttalip onu kucağına aldı. Öptükçe öptü, sevdi, okşadı, doyamadı. Bu muhteşem bebeğin cennet kokusunu hissettikçe hem seviniyor hem de yeniden oğlu Abdullah'ı hatırlıyordu. Ağlamaklı oldu. Gözyaşını herkesten saklıyordu. Annesine, yani gelini Amine'ye döndü. Torunumun adını ne koyalım diye sordu. Amine, Muhammed dedi. Abdülmuttalip durup bir düşündü. Bu isim daha önce pek rastlamadığı bir isimdi. Kabilesinde kullanılmayan bu ismi tereddütle karşılayınca Amine açıklamada bulundu. Dedi ki, rüyamda bana denildi ki senin bir oğlun olacak, adını Muhammed koyacaksın denildiğini babasına büyük bir huzurla anlattı. Abdülmuttalip itiraz etmedi. Çünkü gelini oğlunun emanetiydi. Onu da üzmek istemiyordu. Muhammed ismini uygun buldu ve adının Muhammed olmasını istedi. Bu konuşmalardan sonra Abdülmuttalip minik torununu kucağına alıp Kabe'ye gitti. Kendisine böylesi cennet kokulu torun verdiği için Allah'a şükretti. Kabe etrafında rastladığı kişilerden kendisine niçin Muhammed ismini koyduğunu soranlara insanlar ve Allah onu övsünler diye cevap verdi. Şimdi neler öğrendik? Peygamber Efendimizin dedesinin ismi Abdülmuttalip, babasının ismi Abdullah, annesinin ismi Amine. Bunları unutmuyoruz. Ve Peygamber Efendimiz dünyaya maalesef yetim olarak geliyor. Babası vefat etmiş olarak geliyor. Ve o doğmadan önce dedesi o kadar çok onu bekliyor ki merakla, en sonunda bu güzel doğum gerçekleşiyor. Ne zaman? 571 yılında Nisan ayında doğuyor Peygamber Efendimiz. Bu onun doğum günü. Bu günü hiçbir zaman unutmayalım, bu tarihi. Bizim Peygamberimiz 571 yılında Nisan ayında dünyaya geldi. Babasının adı Abdullah, dedesinin adı Abdülmuttalip, annesinin adı Amine. Ve cahiliye döneminin içine doğuyor. Bakalım ilerleyen dersimizde Peygamber Efendimiz dünyaya gelince neler olacak?
Bunu merakla beklediğinize eminim. Peygamber Efendimiz diyor ki, ben İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi, annemin de rüyasıyım. Hani demiştik ya geçen dersimizde, İbrahim peygamber bizim atamız, Kabe'yi yapan peygamber. İşte İbrahim peygamber öyle dua ediyor ki, Allah'ım diyor, benden, benim zürriyetimden doğacak böyle o kadar güzel bir kurtarıcı ver ki benim zürriyetim namaz kılan, sana inanan doğru insanlar olsunlar diye dua ediyor. İşte onun duasıyla Peygamber Efendimiz geliyor. Ve İsa Peygamber bütün insanlara son gelecek peygamberi, yani bizim peygamberimizin geleceğini müjdeliyor. İnsanlara diyor ki bir peygamber gelecek, bir kurtarıcı gelecek, ismi Muhammed olacak. Onu müjdeliyor. Ve annesi de onun rüyasını görüyor doğmadan önce. Ona rüyasında deniliyor ki senin bir oğlun olacak ve ismi Muhammed koyacaksın. O yüzden peygamberimize diyor ki ben İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi, annemin de rüyasıyım. Bu sözünü unutmayalım. Ve bugün öğrendiklerimizi de muhakkak etrafımızdakilere anlatalım. Bilmeyenlere öğretelim. Evet çocuklar, siyer dersimiz bitmiş bulunuyor. Ama sünnet-i seniyelerimiz var. Her gün bir sünnet öğreneceğiz ve yakınımızdakilere öğreteceğiz demiştik. Dün sünnetin ne olduğunu da bahsetmiştik. Peygamber Efendimizin günlük yaşantısında işlediği fiiller. Yani nasıl yürüdü, nasıl giyindi, nasıl yemek yedi, nasıl konuştu, nasıl arkadaşlık yaptı, nasıl komşuluk yaptı, her şeyi öğreneceğiz ve hayatımıza geçireceğiz. Böylelikle hem onu tanımış olacağız, hem de ona benzemiş olacağız. Ona benzemek sevgimizi artıracak, onun da bize sevgisini düşürecek. Ve birbirimizi seversek ahirette, yani cennette onunla buluşabileceğiz inşallah. O yüzden sünnet-i seniyeler çok önemli. Hani dün demiştik ya, bir sünnet işlersek anında sağ tarafımızdaki melekler defterimize yazacaklar. Ne yazacaklar? Bir sünnet işledi, peygamberinin yaptığını yaptı. O zaman bir köle azat etmiş sevabı kazandı. Bunu unutmayalım. O yüzden sünnetler çok önemli. Dün hangi sünneti öğrenmiştik sizinle? Hadi hep beraber söyleyelim.
Yemeğe başlamadan önce elleri yıkamak, yemekten sonra da elleri yıkamak. Aferin size, hepiniz mükemmelsiniz. Şimdi bugün ikinci sünnetimizi öğreneceğiz. Bakalım ikinci sünnetimiz ne? Hayata geçirmeyi unutmayalım. Acaba kim dün ilk sünnetimizi yapmış bulundu? Bunu da bize mesaj olarak atabilirsiniz. Dün kimler yaptı bakalım? Eminim hepiniz yapmışsınızdır. Yemeğe oturmadan önce elleri yıkayıp yemekten sonra da elleri yıkamışsınızdır. Size güveniyorum. Çünkü hepiniz çok akıllı ve çok meraklı çocuklarsınız. Söz tutan çocuklarsınız. O yüzden eminim öğrendiğinizi hayata geçirmişsinizdir. Hatta bunları babanıza, annenize de anlatmışsınızdır. Size güveniyorum. Bugün ikinci sünnetimiz yemeğe başlamadan önce besmele çekmek. Yani Bismillahirrahmanirrahim demek. Bu çok önemli çocuklar. Allah'ın adı ile başlıyorum demekti besmele, değil mi? Bunu unutmayalım. Yemeğe başlamadan önce besmele çekmek. Peygamber Efendimiz her şeyin başında besmele çekerdi. Yemeğini yerken, hatta meyve yerken, üzüm yerken, illa bu yemek yerken değil. Hatta Peygamber Efendimiz üzüm yerken her üzümün tanesinde bile besmele çekerdi, biliyor musunuz? Besmeleyi çektiğiniz zaman şeytan sizin yemeğinizden asla yiyemez. Ama ola ki bir aksilik oldu. Hay Allah, oruçtuk, çok acıkmıştık. Sofraya oturduk ve maalesef besmele çekmeyi unuttuk. Yemek yerken aklımıza geldi. Ne yapacağız? Biz yemeği yerken şeytan da yemeğimize ortak oldu. Hay Allah, o da yedi. Ne yapacağız peki şimdi? Onun da çok güzel bir ipucusu var çocuklar. Eğer ki besmeleyi unutursanız ve şeytan sizin yemeğinizden yemiş olursa, yemeğin sonunda ya da ortasında aklınıza geldiği zaman Bismillahi evveli ve ahiri derseniz şeytan anında sizin yemeğinizden yediklerini kusar. O kadar güzel bir şey ki bu. Allah bizi her zaman korur. Unuttuğumuz her şeylerde bize yardım eder. Görüyorsunuz ne kadar merhametli değil mi? Unuttuk diye bize çok güzel bir kapı açmış. Unutmayalım. Besmeleyi unutursak yemeğin sonunda veya başında aklımıza geldiği anda Bismillahi evveli ve ahiri diyoruz.
Ve yemeğe başlamadan önce besmele çekmek peygamber sünnetidir. Bunu da unutmuyoruz çocuklar. Evet, yeni bir sünnet ile yarın karşınıza çıkacağız inşallah. Bu sünneti de bugün hayatınıza geçirin. Evinizde, sofranızda besmele çekin. Yediğiniz her şeyin başında, yaptığınız her işin başında besmele çekmeyi unutmayın çocuklar. Sizi en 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 güzele, yani Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler, hayırlı iftarlar çocuklar.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.